Herkese selamlar. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Solo Queue Mystic Ligi. Bugün Guinevere aldım. Guinevere oynayacağım. Normalde ADC oynayayım diye girecektim videoya. İlk ekranında vazgeçtim. Çünkü bu sıralar birkaç tane ADC videosu atmışım zaten. Şöyle birazcık da savaşçıdır, suikastçıdır, farklı hero'lardır. Yorumlarda özellikle bana yazdığınız hero'lardır. Birazcık da bunlardan oynayayım istedim. Zaten kanala iki çeşit video atıyorum. Bir ADC, iki yorumlarda istenilen videolar. Şimdi karşımızda Kimi var? Kimi'ye karşı W'dan sonra saflaştıranmış mı? Almış. Tamam. Gel gel. Gel üstüme gel. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bunu saflaştırını aldıktan sonra ben bunu patur, kütür, çatur, çutur <clears throat> keserim gibi. Vur ona, vur vur vur. Bende infaz da var. Aa, Franco gelmiş. Ne yapacağınız? Kulenin altına mı gireceksiniz? Ha, sonra saflaştır alma challenge. Evet, Franco dahil oldu. Bu maceraya bir adet Franco dahil oldu. Burada olabilir mi? Burada. Zeki kardeşim benim Franco. Maşallah zeka fışkırıyor ya. Ananı satayım, ne oluyor? Arkadan Karina da geldi. What? Aa bak deliye bak, bir de orada bekliyor. Normalde ölmezdim, kaçardım. W'm vardı da. Karina ile nasıl aynı anda timing dediler. Abi bunlar kafayı yemiş. Bu ne yapıyor lan burada? Devam devam. Devam. Avrupa'dayız bu arada. Oğlum ben bunu ödetirim size. Ciddi ödetirim ben bunu. Gidin alın şu turtle'ı ya. Gidin başlayın şu turtle'a. Ben bunu size var ya bak nasıl ödeteceğim bak. Ben bunu size nasıl ödetiyorum. Siz görün abi. Tamam, bir sonraki atlayışımızda öldü de. W birazcık geç atıyorum ya. Kafama bir adet ulti gelebilir arkadaşlar.
Nasıl ölmez? Ne? Kule vurmadı mı ona cidden? Şaka mısın kule? Nasıl vurmazsın ona ya? Neyse. Abi olaya bak. Bizim jungle kim? Nathan. Ne durumdasın kardeşim sen? Kill'in var mı senin? Ha, asistin varmış. Güzel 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 güzel. Biz de yukarıda 2 vs 1 işte takılıyoruz öyle. Franco işte Kimi. Bu elemanın saflaşları geri geldi sanki. Evet. Dünyanın en iyi faili. Bu da gelmiş. Üstüne bir de ben de zorla kafa attım. Okey. <clears throat> Ben bir kendi internetime geçeyim. Çok fazla delay var. Bundan dolayı kafa atıyorum arkadaşlar. Çünkü sağa sola analoğu götürüyorum. Videoda belli olmuyordur da. Sağa götürüyorum. Sola gidiyor analog. Videoda belli olmaz gerçi de. İkidir adama kafa atıyorum ya. Adam bir de burada bekliyor hala. Arkadaşlar. Bir jungle'dır mid'dir biriniz de bana uğrasanız hani. İkidir Franco çekiyor üzerine şeyden ulti yiyorum da. Karina'dan ulti yiyorum da bu adam da böyle dümdüz taraya taraya üzerime koşuyor. Sanki bir şey yapıyormuş gibi. Tipine bak ya.
The flower language of Matthiola
Bilmiyorum bu maç ne olacak ya. Ben bu eli toparlarım da. Çok sinir oldum şu anda. Hiç çaktırmıyorum videoya da.
Academy, after all.
Bakalım ne olacak. Ne yapmaya geldin kanka? Aferin. Yeni mi geliyorsun cidden? Ne yapmaya geliyorsun buraya? Şu an buraya ne yapmaya geliyorsun? Cidden çok merak ediyorum. Vur ona. Bir wave daha pushlayalım şuradan. Daha sonra aşağı gidip ızdırap olmaya başlayalım bence arkadaşlar. Yani.
And my brother.
Aslında kuleye vurabilir miyiz ya? Şöyle bir sağ soldan kendi görüşümü bir alayım. Franco aşağıda. Bu kuleyi alırsak tatlı olur. Bırak bırak bırak. Gelmiş gelmiş buraya. Sal sal kardeşim. Sal hayatım. Sal bir tane. Öyle hayatım. Gelmiyorum yardıma. Rafael'le gidip fuck you yazıyor bir de. Sana fuck you lan. Geri zekalı adam. Bir aşağı gidelim. Rafael'le Karina ile vs atıyor ya.
Student of the academy, after all.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan ve uygun fiyatlarından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere iOS'ta şu anda 1K elmas 230 TL iken şu anda Kodoshop'ta 1K elmas 154 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında linki var. İyi seyirler dilerim.
Our turret is under attack.
<laughs> Bu nasıl bir killdi ya?
Our turret has been destroyed.
Ay ay. İnanılması garip olabilir ama gerçekten Mistik Ligi'ndeyiz.
Would you help me find my brother?
Oyun stilinden ve hero'lardan garip gelebilir. Bir tane daha vurabilir miyim Zınk? 10 can mı? Ya var ya, şu şans neden bende yok? O ben olsaydım. Yani söylememe gerek yok herhalde. O ben olsaydım. O sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Yumrukla bunu. Bu var ya, lane'de var ya. Ahmet gel buraya Ahmet. Zınk. Kes Ahmet'i. Heh. Nasıl kinliyim ona? Nasıl kinliyim ona? Dur dur dur, ultim gelecek, dur. Gelecek ultim. Aha. Hop kaç geri. Lan lan oğlum lan. Çık lan.
Turret has been destroyed.
Bekle bekle, geri çıkın oğlum. Bir W'm gelsin. Bir şey gelsin. Bekleyin. Allah. Ölmeyeyim be. Ölmeyeyim be. Kaç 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 kaç.
Try this
Orada W olsaydı bedava kill almıştık.
Our turret is under attack.
Arkadaşlar, arkadaşlar yardıma gelin. Bırak beni Franco, Ahmet.
You have been slain.
Ahmet. Benden ne istiyorsun güzel kardeşim Ahmet?
Well played.
Nasıl bir psikopatsın? Video boyunca kanser ettin beni ya. Neyse, asist aldık mı? Bir asist. 2 3 1. 3 1 yan yana gelmiş. Yani bu ne demek oluyor? Güzel şeyler olacak demek oluyor. Akıllı asa. Akıllı asayı aldım. Tam B'ye gidiyorum şimdi. 8-10 gidiyoruz. Kuleler açılmış. Yukarıda 3 kişi oyun oynamış. Bizim jungle neye öldü? Hayaletler ölmüş. Bilmiyorum. Aşağıda Casper'lar dolanıyor herhalde. Bak baba. Tipe baba. Nereye geliyor? Vurun lan. <laughs> Tamam, bu kadar gülmek yeter abi. Şimdi bu videoyu izler izler adam ayıp olmasın. Nereliymişsin? Yok yok, İtalyalıymış, izleyemezdi bu. <laughs> Hemen şu kuleyi bir
All the students at the academy are.
sağ kroşe sol kroşe Guinevere. Çat çat.
Görmediniz. Aramızda o, aramızda. Oğlum. Fena hızlıyorum ha. Kaçın kaçın kaçın. W gelince, W gelince.
Ally has been.
Acele etme, acele etme kardeşim. Yakala onu, yakala onu. Rafael, Rafael yakala onu. Rafael yakala.
Find my brother.
Ya Rafael ya. Ya gerçekten bu sefer çalamadım bunu. Beceremedim çalmayı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
W'lar üzerine sanki birazcık çalışmam gerek gibi. Değil mi arkadaşlar? Ahmet git. Alabilirsin kardeşim kuleyi bu arada. Buyur buyur buyur. Aman diyeyim. Aman Zonya. Dur şunun mutesini bir açayım ya bu maç. Merak ediyorum ne konuşuyorlar. Adam var ya. Nasıl bir özgüvene sahipse Rafael de ah camper <laughs> diyor. Adamların arasına atlayıp <clears throat> camper diyor ya. Eudora çık bir kardeşim. Çık kenara çık.
Enemy has been slain.
Yumruk şuna. Dur dur dur, öldü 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 öldü.
Kill.
Bak burada şey var. Karina dayı koş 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 koş.
Attack the Lord.
<clears throat> Ne lordu lan? Oğlum dur lan, kaç kaç gidiyorsun? Oo 3 kill almış reis, comeback atmış. Kimi hiçbir şey yapamadım ya. İçim birazcık şey oluyor arkadaşlar. Öl ulan. Zınk. Enayi kafa attı. Az önce benim Franco'ya attığım kafalara benzedi birazcık. Kardeşim senden nedense bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Our game.
Ahmet. Geç o işi. Oğlum ben nereye atlıyorum? <laughs> Buna ne bu çıkılıyor lan?
Team fight.
Buna hepsinden alayım işte, ver bir şeyler. Ortaya karışık yap işte. Şimdi Eudora. Eudora ben bu maç, pardon bu videoda çok iyi oynayamadım. Hemen seni 5-6 kere kesip kendimi böyle çok iyi oyuncuymuş gibi göstermem lazım. O yüzden buraya geliyorsun.
Killing spree.
Buraya geliyorsun Eudora.
Destroy the turret.
Eudora. Yat oğlum aşağı. 7 kilim oldu arkadaşlar. Nasıl da profesyonel bir Guinevere oyuncusuyum görüyorsunuz değil mi? Lane'de karşıma 3 kişi geldi. Üçünü de tokatladım gönderdim falan. Sonra 7 kill aldım gördünüz. Yani. Yok ya bu olmaz ya. Olmaz değil mi bu? Olmaz ya bu. Olmaz olmaz. Olmadı. <laughs> Hadi hadi bir el daha oynayalım.
Victory!
Aa, TR'ye attı lan. TR değil mi bu? Yanlış görmüyorum bak. 1, 2, 3, 4, 6, 7 tane Türk bayrağı. Güzel. Kardeşlerim be. Selamünaleyküm be. Ulan var ya, Avrupa'da yaban ellerde Ahmetlerin, Mahmutların ellerine düştüm ben ya. Lane'ime 3 kişi geldiler. Sizin de haberiniz var mı ya? Arkadaşlar 21 emetiniz var. Güzel. Bakayım sağ yapıyorum. Sol sağ sol sağ. Güzel güzel. Güzel. Akıyor bugün, akıyor maşallah. Şimdi
How dare you?
karşımda kim var? Şöyle bir hemen bir profesyonel e-sporcu matematiksel hesaplarımı yaptığıma göre tamamdır. Otomatik build çıkıyoruz. <laughs> Pek de bir şey yapmamıza gerek yok. Karşımızda kim var? Balmond var. Aman diyeyim. Balmond. Pek olmadı gibi sanki. Bir level'da beni dövebilir mi Balmond? Balmond aşağı gidiyor. Ben de burada 2 level olup öyle gideceğim. Balmond aşağıda. Balmond yarının yokmuş gibi yardıma mı koştun lan? Oğlum var ya. Sen nasıl bir oyuncusun lan Balmond? Vurun beyler. Yumruk beyler. Beyler yardım beyler. Beyler. Beyler.
You
Ne oldu lan az önce?
die.
Az önce bir lag girdi sanki. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan bir adet esrarlı botlar alalım. Ondan sonra düşüneceğim.
Find this
Böyle zor bir hero'ya bu düşünürken zorlanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O kafam karışıyor. ADC gibi değil yani öyle. Atak speed al, dümdüz vur falan değil yani. ADC oynamak basit yani biliyorsunuz.
boom.
Kesebilir miyim bunu? Aslında ben bunu kesebilirmişim ha. 4 level'da ben bunu harcarım.
Only had
Büyü direnci botu da almış bu. Tamam ben bunu harcarım. Şimdi bu elemana bir can çalma build'i yapacağım. Çünkü vurdukça ben can yenileyim. Şunu da şöyle vuralım. Gelirse böyle gondikleriz. Balmond neredesin?
I am the
Lan oğlum. La Balmond. O öldükten sonra öyle girilir mi ya? Çık lan buradan. Burayı terk et. Hemen aşağıya bir mevzu varmış gibi şöyle 1 IQ gitme taktiği yapıp şuraya geçiyorum ve bekliyorum.
Turtle. Enemy has been slain.
Şimdi bu adam nerede? Burada mı? Şurada mı? Bu adam Ters yöndeymiş. Ters yöndeymiş. Tamam, sorun değil. Taktiğimiz daha devam ediyor. Şimdi ben Balmond olsam ne yapardım? Halıya geçer beklerdim. Tak. Sen hala büyü direnci almaya devam etmiyorsun değil mi kanka? Kral damage yiyecek misin artık? Bu adam damage yemiyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz ya? Franco. Gel bakayım. Tut onu, tut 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 tut. Vurun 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 vurun. Aldım. Adamsın be. Franco'lardan bana yardım gelmeye başladı. Çok güzel abi. Geçen elki Franco gibi sürekli benim lane'ime gel. Tamam mı? Bugün ödeşme vakti arkadaşlar. Aşağıdan oluyor.
Do you know the flower language of Mattia and Şimdi
Bir adet kristal. Hatta direkt var ya, akıllı hata yapıp büyü direnci kıralım da bu adam zaten MR çıkmış. Bu yukarıdayken ben çaktırmadan bir de aşağıya alabilir miyim? Ben gidiyorum aşağı, saldım kuleyi gidiyorum. Alo takım. Puşta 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 puşta. Takım. Eyvallah. Tapta ne oluyor? Yetişebilirsem çok güzel olur. Arkadaşlar gitti o kule. Ona da yapacak bir şey yok. Aslında belki vardı da neyse. Oğlum sen de o kuleyi hala almadın mı cidden ya? Koşun Balmond'a, yürüyün yürüyün yürüyün. Abilerimi çağırdım 4 kişi. Sağlı sollu sağlı sollu. Koş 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 koş. Gelin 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 gelin. Yakala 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 yakala. Tut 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 tut. Vurun beyler. Vurun takım. Oğlum sen demek bizim kuleye saldırırsın ha. Kanka keseriz bu arada lan onu. Arkadaşlar sıçtık mı? W gelirse. Ah be. Ne kadar vurdu o bize? Parta var ya. Çok vurdu ya. Yoksa hepsini kesecektik de. Neyse güzel güzel. 3-2 gidiyoruz. Gold'umuz da 3500. Bence fena değil. Şimdi bunlarda saflaştırı var mı? Yok. Çünkü TR serverındayız. Devam. Bane. Sana şu kaplumbağayı bir aldıralım. Bizim jungle'ımız kim ya? Kim oğlum bizim jungle? Oğlum sen jungle'san bu niye buraya geliyor lan? Dur dur, ben şimdi burayı baitliyorum. Bak şimdi arkadan gelecek bu.
Our turret has been destroyed.
Abi ya yine mi ben ya? Arkadaş neden ben ya, o kadar adamın arasında burada adamlar şey fight yapıyor, bana geliyorsun ya. Tigreal benden ne istiyorsun ya? Allah Allah. Ben de gider Turtle'a mırtle'a gider dedim. Normalde bir tank onu yapar değil mi?
Don't test me.
Çok garipsedim şu hareketi şu anda, neyse. Hadi bakalım lane'imize geri gidelim.
Your team destroyed a turret. You help me find my
Vurun oğlum oraya, adamsınız. Ben yine geliyorum aşağıya. Evet, dur şurayı bir tur daha pushlayalım da. Kelmont da bizim koridorumuzu bayağı seviyormuş herhalde ya. Kelmont bu koridoru çok seviyorsun galiba kankacığım sen ha? Bu koridoru bayağı seviyorsun herhalde.
Try this magic. Mega kill. If only I had freedom.
Şimdi ultimizde daha var. O yüzden şuraya bir tur daha gideceğim.
Ult is ready. An ally has been slain. Request backup. Request backup.
Ben vuruyorum, o can alıyor. O vuruyor, ben can alıyorum. Ne olacak böyle bilmiyorum. Ben bir can çalmayı engelleyen item alırım böyle ya. Öyle gözüküyor arkadaşlar.
Our turret is under attack.
Geliyorum Franco. Kanka çeksene Tigreal'ı. Ciddiyim bak bu arada. Şu Tigreal'ı çeksin var ya. Yapıştırırız daha Tigreal'a. Çek lan çek. Vur lan çek vur. Kanka vurun şuna ya. Vurun şuna ya. Bu hayırdır ya.
Enemy has been slain.
Ha böyle böyle geçireceğim ona. Lan oğlum dur ölmeyeyim. Dur dur dur.
Use my brother.
Dur ölme ölme üfle. Ben bu Tigreal'ı gördüğüm yerde yapıştıracağım arkadaşlar ya. Adam üzerimize koşuyor direkt. Hala en çok gold'um nasıl olabilir ya? 5100 gold. Şimdi bir de bundan sonra bir de bunu alalım.
Enemy has been slain.
Şimdi comeback yapma vakti. Geçen elde 7-3-3 bitirdim sanırsam. Bu elde öyle bitirirsem çok tatlı olmaz mı? Güzel. Bence Tigreal'a vurabiliriz. Bence Tigreal'ı kesebiliriz. Arkadaşlar yapıştırın Tigreal'a.
How dare
Güzel, güzel.
Initiate retreat.
Ama bu da güzel, bu da güzel. Evet, adamların saflaştırılıyor ve ben kimseye W tutturamıyorum bu el.
Monster kill. Your team destroyed a turret. Try this magic. You destroyed a turret.
Kuleye vur kanka, gel. Gel, gel, gel. Ah be kardeşim, arkaya git de yapıştırayım diye şey yapıyorum. Dümdüz bizim adamın üzerine koşmaya devam ediyorsun ya. Adamın hani geri çıkar diye attım o W'yu, biliyor musunuz? Belki geriye doğru döner. Vur beyler, vur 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 vur. Acıma acıma. Yapıştır. İntikam Wall 575. Bak hala izliyor oç diyor ya. Oğlum bak. Sen çok agresifsin, tamam mı? Sen fazla agresifsin. Tabi izleyecekler. Herkese senin kadar özgüven yok. Bak. Franco için esselamı. Flash. Güzel bir adet daha <clears throat> kill aldık. Flash atabilir. Dikkat edin. Dikkat edin. Keselim bence onu. Keselim bence onu. Alalım şöyle beleş kill. Bunu da alalım şöyle. Şu da beleş. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bu beleş beleş beleş. Beleş. Başka beleş var mı? Selamünaleyküm. Abi ben Suriye'den geliyorum abi. Abi kill var mı abi? Şu tower'ı bir alalım arkadaşlar. Sür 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 sür. Sür 7 kill'e bitirelim maçı. Sür. Sür lan. Tak. Kroşe kroşe. Tak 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 tak. Bak bu eli de 7 kill'e bitireyim. Cidden MVP sorun değil. Vurun. Alın o kill'i. Alın aferin size şöyle, aferin öyle. Kaçı kaçı. Orman hızlayalım. Bottan öyle bir farm gidiyor ki arkadaşlar. Burada atlayabiliyor muyum buradan? Güzel. O manyak attı. Ay 7 kill'le bitireceğim lan. Adamsınız lan. Hadi iki maçı da 7 kill'le bitirelim. Bak ilki de 7-3'tü. Bu da 7-3 bitsin. Gelirse böğrüne vuruyorum. Bekle. Doğdular ki.
Find my brother.
Sal sal. Sal kanki. Bence de Lord ya.
How dare
Dur dur o gelsin, ben onu birazdan halledeceğim. Ben onu birazdan halledeceğim. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gelsin gelsin gelsin.
Attack the Lord.
Gelin abi. Gelin yakalayın şimdi. Gel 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 gel. Konulu gel gel. Gelin lan ya, alın araya. Alın alın alın. Fantezi yapın abi. Vur vur vur. Oo. Bak bak görünmezlik bastı bir de. Oğlum hayırdır lan? Şunu da alayım da ben. Hop. Tak. Oğlum gelsenize. Adam burada kılıç kalkanla geziniyor lan. Düşünsenize bu adam hepimizi tutuyormuş ve ondan sonra maç bitiyormuş.
Destroyed. Initiate retreat.
Evet, 7 kill serüvenimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Lan ne Lord'u, adamı kovalıyoruz sabahtan beri. Ne? Hala Lord diyorlar ya. Attack the Lord diyenler zaten Lord'a saldırsa şimdi 500 kere almıştık o Lord'u. Ne alayım ben ya? Buna ölümsüzlük ver ya. Hala Attack the Lord diyor ya. Jungle Attack the Lord diyor. Oğlum saldırsan o zaman. Ben mi alayım Lord'u ya? Gel. Vallahi çok sinir oldum bak, bırakacağım Lord'u. Gel. Vur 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 vur. He, gel şimdi. Yat oğlum aşağı Alucard. Hayırdır? Evet, 13 saniye var ultimize. Bir tane ulti atsak Lord gelene kadar bir tane daha atarız sanki ya. Aa, güzel.
Launch attack. Would you help me find my good game?
Ve GG.
Victory!
Ne kadar hasar vurduk? Aa, gümüş almışım. Çok fazla kill çıkmış ve ben de galiba 3 defa öldüğümden dolayı almışım ama iyi de yani fena değil. Yani çok da iyi değil ama fena da değil yani. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı, videoların devamı için de kanala abone olup zil açmayı unutmayın. Şunu da söylemek istiyorum. Bu videoda yaptığım hareketleri oyun esnasında yapmayın. Ben tamamen eğlenmek amaçlı ve eğlendirmek amaçlı yapıyorum. Koridorunuzu tutun. Biri sizin koridorunuzdan devam ediyorsa Başka koridorlara pek yönelmeyin. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.